Portakallı limonlu mu var?
Ha, enteresan.
Abi zeytin çeşidine bakar mısınız ya? Wow. Abi lütfen ya, öyle hanımdan korkan filan olmuyor yani bak.
İsmail amca.
Vay vay vay. Limonlu ve portakallı zeytinden bir karışık yaptık. Devam ediyoruz. Alayım.
Kargoyla kapına gönder.
Hemen hemen. Onu da herkese tanıtalım. Şimdi yanımızda İsmail amca var. Zeytinleri ondan alıyoruz. Özellikle limonlu portakallıyı tavsiye ediyorum. Numarası burada. Türkiye'nin her yerine kargo yapılıyor. Şimdi 4 çeşit toplamda 2 kilo zeytin aldıktan sonra peynir standına geldik. Bakalım ne yiyeceğiz? Ne yiyeceğiz?
İşte şimdi.
Bu ne diye geçiyor?
Beyaz peynir diyor. Restoranlara verdiğimiz.
Restoran. Oha, çok iyi be. Wow. Ama bu da az tuzlu bergama tulumuymuş, bakalım. Çok iyi ya. Çok başarılı ya. Dostlar, peynirde de bu arkadaşları kaydetmenizi rica ediyorum. Harika peynirler yiyoruz şu anda. Çoğunu da alıyoruz yani. Bu ilk yediğim beyaz peynir lüks beyaz peynir olarak geçiyor. Kilosu da 22 lira. Aklınızda bulunsun. Eğer beyaz peynir seviyorsanız bence bundan isteyin.
Bergama ne kadar olsun?
Limon Mersini.
Onu da ikiye bölelim. Olur, evet.
Tabii karadutlar da var ya. Süper ya. Şimdi sırada Ayvalık'ta Güler Pastanesi var. Burada lor tatlısı ve sakızlı kurabiye yiyeceğiz. Bir de sakızlı dondurma atarız ve tamam. Oo, baklava da var. Börek var. Artık eve dönüyoruz. Susurluk'ta bir mola verdik. Susurluk'ta tabii ki tost yiyeceğiz. Susurluk tostu. Ve de burada yiyeceğiz. Düzdağ Kıraathanesi'nde. <laughs>
Hatice'm iki tane sucuklu paket
Evet. Allah Allah. Eyvah eyvah eyvah.
Bunun özelliği bu abi, salça. Cayır cayır. Şöyle Nihat, bir tane sos koy buraya abiye. Görsün.
Snapchat'te bir gün yayınladı.
Ama ben de şu anda Snapchat'teyim bak.
Öyle mi? Allah razı olsun.
Yayınlıyorum.
Sağ ol. İşten dostlar Allah razı olsun. Bunun özü çok Miyalıç peyniri bu.
Abi bu Mihalıç peyniri mi bu? Değil mi?
Çok koymak da güzel olmaz.
Olmaz bence de.
Al.
Ver abi, eyvallah.
Şu Demirci Bekir'e ver. Bir dakika. Şu bir tane
Tuzsuz bu ha. İşte olay bu. Vallahi bu.
Arda Büfe var ya. Dur abi.
Abi pek güzelmiş ya.
Arda Büfe var ya, Arda Büfe.
Sucuk da bu. Yanturalı olacak. Bilin bakalım neredeyiz. Yiye yiye gidiyoruz. Şimdi sırada Bursa var. Bursa'da eski garajlarda Cemal Cemil. İskenderimiz geldi. Az önce mutfağa girdim. Çok acayip çekimler yaptım. Biraz sonra Instagram'da yayınlayacağım arkadaşlar. Biz İskender'i yedik, bitirdik, hazmettik bile ama hala burada sıra devam ediyor. Geldiğimizde kuyruk çok daha fazlaydı. Işıktan da çok iyi görünmüyor ama. Bir de şöyle bir durum var. Bu yolun karşısında Kent Meydanı AVM var. Orada da Cemal Cemil bir şubesi bulunuyor. Ama burası ilk mekan, ilk dükkan 1964'ten bugüne diyor. Bilenler burayı bilir elbette. Tabii makbul olan da burasıdır yani, değil mi? Şöyle bir daha bir yandan bakalım. Detaylı.
Bırak şunu be. Kesinlikle. He. İyi iyi. Sevdim.
Pideler de sosla ıslatılıyor.
Kameraya çekiyor.
Kusura bakmayın, olay yarım kaldı. Etlerin konuşunu, tereyağını falan yayınlayamadık. Orada araba geldi. Sokakta daracık olduğu için arabayı almam lazım. Artık Ankara'ya doğru yola çıkıyoruz. Yani trafikte bir sıkıntı olmazsa 4-5 saat sonra Ankara ama sıkıntı olursa İnegöl'de de bir köfte molası yapabiliriz tabii.
Nergis'in zerinin taç yapraklarında.